Öyle bir yere geldim ki bugün Cemile'nin sabunları. Tohumu, hayıt tohumu diyorum. Bunun tentüründen bahsetti kendisi. Şimdi kameramı ona çevireceğim. Sizdeyiz, dinliyoruz sizi.
Şimdi hayıt tohumundan yaptığım tentürü ben herhalde bir 20 küsür yıldır yapıyorum. Menopoza girmeden önce de kendim yine yapıp kullanıyordum, düzenli kullanıyordum. Artık bunun yararımı bilmiyorum. Ben 56 yaşında menopoza girdim. Ve hiçbir, yani çok az bir ateş basması yaşadım. Sorunumuz bizim hormon değişikliklerinin bizde yarattığı ruhsal dalgalanmalar. O dalgalanmaları hormon olduğu için kontrol altına alamıyoruz. Yani buna bizim aklımız yetmez.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Büyük ölçüde rahatlıyoruz.
Peki bir şey soracağım Cemile Hanımcığım. Şimdi bu hayıt tentürünü arkadaşlar nasıl kullansın? Nasıl kullanmalı?
Tentür şöyle sabahları aç karnına bir bardak suya 40 damla damlatılarak içiyor.
Hı hı.
Güne öyle başlıyoruz yani.
Süper.
Bu hiç unutulmaması gerekiyor.
Süper.
Bu mesela menopoza girmemiş kadınlarda da mesela sancılı, regli, işte problemli, evet o konuları hepsini dengeye sokuyor.
Adet. Ruhsal dalgalanmalar.
Değil.
Süper.
Evet.
10 numara diyorum. Gerçekten gezinti yapmak istiyorum.
Tabii lütfen dilediğiniz gibi.
Bakın bu doğal rujlar. Bu doğal kremler. Şurada gördüğünüz buradaki doğal serumlar. Bunlar çok kıymetli hanımlar, biliyorsunuz. Yani günümüzde artık o kadar kozmetik almış başını gitmiş durumda ki biz bunların kıymetini çok ama çok bilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Burada da tatlış bir canlımız var. Bakar mısınız güzelliğine sabunların? Bakar mısınız doğallığına? Kokluyorum, inanılmaz güzel.
Yaklaşık 20 çalışanı var. Biri Antalya'da, üçü İzmir'de,
Şu eşek sütü sabunlarının şirinliğine bakar mısınız peki?
online üzerinden.
Ben Cemile Hanım'a bayıldım. Bu çabası sonsuz. Gerçekten bütün kadınlar adına teşekkür ediyorum. Burada yalnızca tabii ki doğal ürünler yok. Çok güzel yapılmış çantalar, kupalar, değişik eşyalar da var. Şu çantalar mesela çok güzel. Çok güzel işlenmiş. Bakar mısınız şirinliklerine, şu güzelliklerine?
Lojistik ve
Bence Bodrum'a yolu düşen arkadaşlar, ama yalnızca bunlar da değil. Burada çok güzel özel boyalarla hazırlanmış şallar. Ben bayıldım.
çalışıyor yani.
Hakikaten sağlıklı bir şeyler arıyorsanız bence bu dükkanı kaçırmayın derim.
Hiç önemli değil nerede
Gerçek anlamda sağlık kokuyor zaten daha kapıdan girerken ve olmazsa olmaz ölmez otlarımız.
Küçücük bir şey paylaşmak istedim sizinle de. Bodrum'a yolu düşen arkadaşlarım ya da Instagram'dan Cemile Hanım'la geçerek ben inanıyorum ki çok güzel ürünler elde edebileceksiniz. Bence tanışmaya ve görmeye değer. Öpüyorum hepinizi. Esen kalın kızlar.